MARMARİS'E YENİ BİR KOLEJ AÇILDI. Dün gerçekleştirilen açılışa Kaymakam Ali Galip Saral, İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan, CHP İl Genel Meclis Üyesi Dursun Kaplan ve Marmaris Belediye Başkan Vekili Zehra Yüzak'ın yanı sıra geçtiğimiz Haziran ayında Milas'taki bir yakınının düğününden dönerken kendi kullandığı araçta bir kaza geçiren CHP Muğla Milletvekili Nurettin Demir de katıldı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Açılışta konuşan Demir, hizmete giren kolejin öğrencilere çağdaş bir eğitim anlayışıyla temel hazırladığını ileri sürdü.
Hastane titizliği ve bir ibadethane duyarlılığı içerisinde güzel bir hastane, okul açıldığı ortada. Hep beraber biraz sonra göreceğiz. Emeği geçenlere ben de içtenlikle teşekkür ediyorum.
Demir konuşmasında eğitimin önemine de değindi.
Özellikle Anadolu çocukları Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün sağlamış olduğu bu imkanlar, olanaklar sayesinde bizler okuyarak bu noktalara geldik. Ben bir tıp doktoruyum, kadın doğum profesörüyüm. Bir çobanın çocuğuyum. Eğer Cumhuriyet bana bu imkanları vermemiş olsaydı, Atatürk bu fırsatları sağlamamış olsaydı, ben hala bir çoban olarak kalmış olacaktım.
Son zamanlarda ailelerin özellikle eğitime karşı ilgilerinin arttığını ileri süren Demir, geçtiğimiz sene uygulamaya konulan 4+4+4 eğitim sistemi hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Ne yazık ki eğitimde hala yazboz sisteminin devam ettiğini maalesef görüyoruz. Özellikle 4+4+4 sisteminde geçen sene birinci sınıfa başlayacak olan 555 bin çocuğumuzun başlayamadığını maalesef iktidar bugün kabul etmek zorunda kaldı.
CHP Muğla Milletvekilliği'nin yanı sıra Şanlıurfa'nın da denetmen milletvekili olduğunu söyleyen Demir, Doğu'da birçok okulun öğretmensiz olduğunu ileri sürdü.
Birçok okul, birçok köy hala öğretmensiz, derslikler açılmamış, öğretmenler gitmemiş, okula gidemeyen binlerce çocuğumuz var. Dolayısıyla hiç eğitim görememiş, okul yüzü görmemiş çocuklarla Marmaris'teki bu güzel okulda okuyanların aynı sınava tabi tutulmaları Türkiye'de eğitimdeki eşitliği nasıl sağlayacağının en büyük endişesini yaşıyoruz.